Evet arkadaşlar, aracımız Hyundai Accent 1.5 Dodge motor. Aracımız geç çalışma, benzinde gaz yememe şikayetlerinden dolayı bize başvurdu. Pompa basıncına baktık ve pompa basıncı 2 bardan yukarı çıkmıyordu. Çalışırken de gaz yediğin zaman da 2 bardan yukarı çıkmıyordu. Bu yüzden söktük pompayı. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi içini açıp bakalım. Evet, içini açtığımız zaman filtreyi görüyorsunuz. Filtre tıkanmış. Evet, içi de şu şekilde simsiyah olmuş. Pislikle dolu. Temizleyip tekrardan bakacağız basınç değerlerine. Şimdi dışarıda şamandırayı test edeceğiz. Bak. Evet, gördüğünüz gibi kaçırıyor. Gerekli hortumları değiştirerek yeniden testimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, pompamızın gerekli hortumlarını değiştirdikten sonra şöyle görüyorsunuz, iki marşta araba çalışıyor. Gaz yemesinde hiçbir problem yok. Arızamızı gidermiş olduk.